Kıyametin küçük işaretlerine bakılarak tahmin edilebilir. Yakında ahirette çok büyük ayetler ortaya çıkacaktır. Ve dünyanın helak vakti yakındır. Bu benimle ilgili değil, hadislerde var. Hazreti Enes radıyallahu anhu rivayet etmiştir. Dedi, size böyle bir hadis anlatıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiklerimi. Benden sonra kimse sana bu tür hadisleri rivayet etmeyecektir. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işiten kimse, Resulullah S.A.V. şöyle buyurdu, bu, kıyametin yaklaştığının bir işaretidir. Dini bilgiler ortadan kaldırılacak, cehalet artacak, aksi halde zina çok yaygınlaşacaktır. Arabuluculuk halka açık olarak yapılacaktır. Çok sayıda erkek gülecek, kadın sayısı artacak. Hatta her 50 kadına karşılık sadece bir erkek vasi olacak. Ayrıca daha birçok hadis rivayet edilmiştir.